Hocam yalandır o, ilaç kullanmıştır, ilaç kullanmıştır. Ne kullandın?
Karbonhidrat. <laughs>
Ya şu değişime bakar mısın? Mükemmel. Tebrik ediyorum seni. Eğer kırk kırk chest press yapamıyorsa, dumbbell press yapamıyorsa, heh, boş konuşma yani. Sen çıkacağını biliyor muydun buraya?
Yok hayır, şansımı deneyeyim dedim hani.
Belin ince kalmış yürürken. Tamam, kapat.
Cidden çok iyi ya. Ben hani göğüs antrenmanında böyle terlemeye hiç.
Gözünüzün altı mor, dayak mı yediniz ya? Sönmüş bir çük. Geçen ay M G Fitness kontenjanına kayıt olan kişiler arasından iki kişiyle YouTube videosu yapacağımı söylemiştim. Reels'lar yapacağız. Taha kardeşim on sekiz yaşında çok güzel bir değişim gösterdi ve kısa süre içerisinde değil mi?
Evet, iki aya yakın oldu.
Biraz Birazdan görüşeceğiz yukarıda. Şimdi bir yemek yiyelim, aç karnımızı doyuralım. Herkese selamlar. Bir söz verdik, sözümüzü tuttuk. Dedik ki Ağustos ayı M G Fitness kontenjanına kayıt olan iki kişiyle ben YouTube videosu çekeceğim. Ama bu iki kişi tabii iyi değişen iki kişi olacak. Hakkını veren, verdiğim programların hakkını veren iki kişi olacak. Yanımda Taha kardeşim var. Taha, ne haber kardeşim?
İyi hocam, sağ olsun, nasılsın?
Teşekkür ederim. Taha zaten tam bir bodybuilder mentality gördüğünüz gibi. Giyinişinden anlayabilirsiniz. Oversize giyiniyor. Ve Taha daha on sekiz yaşında ve benimle yaklaşık bir buçuk aydır çalışıyor. Yakışıklı bir arkadaşımız, bir seksen dört boyu var. Az önce ufaktan bir muhabbet ettik. Sadece bir buçuk ayda çok beğendiğim, çok hoşuma giden programların birebir uyguladığı için çok güzel bir değişim gördü. Öncelikle sen bir buçuk aylık sürecini nasıl geçirdin? Aldığın programlar hoşuna gitti mi? Nasıl bir değişim gösterdin? Beklediğin değişimi elde ettin mi? Biraz bahset bakalım.
Kesinlikle dedim. Zaten bir buçuk aydan önce de şey yapıyordum ama antrenman yapmıyormuşum dedim. Hani o işte altı haftadır kullanıyorum programı. altı haftadır cidden adalelerim çok zorlanıyor. Eve gittiğim zaman bitik oluyorum. Evden sonra işe giderken işte de öyle oluyorum. Böyle kafeinlerle ayakta duruyorum falan. Hani hakkını cidden alıyorum programın ve verdiğim.
Ama şöyle, şöyle anlatış şeklini görüyorsunuz değil mi? Yani tarzını da görüyorsunuz. Adam hakkıyla yapıyor, e, verilen programları ve hakkıyla sporunu yapıyor. Ayakta zor duruyorum falan filan diyor. Bu hakkıyla yapmaktır arkadaşlar. Tabii ki de hani herkes gidip böyle yarışmaya hazırlanır gibi spor yapmasına gerek yok. Çünkü öyle bir isteği yoktur belki herkesin. Ama Taha elinden gelenin en iyisini yapmak istiyor. Çünkü yakında sınavları başlayacak, okulu başlayacak. Okul başlayana kadar maksimum vermek istiyorum dedi. Ben hocam ona göre program yap dedi. Ben de ona göre program yaptım. Ee, ve o da hakkını sağ olsun verdi.
Size sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Ee, anlat bakalım ne yapıyorsun gün içerisinde?
Ya, sabahları dokuz on gibi kalkıyorum. İşten biraz geç geliyorum.
Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşim.
Ondan sonra direkt işte sabah bir iki öğünümü yiyorum. Ondan sonra yedi yumurta falan filan. Sonra on iki bir gibi spora gidiyorum ben genelde. Gitmeden önce bir ara öğün yapıyorum. Fıstık ezmesi, kahve, cart curt. Sonra spor. Spora giderken işte çantanın içinde yine tavuk pilav eksik olmuyor. <laughs>
Tam bir bodybuilder abi vücut.
Ondan sonra işte spordan çıktıktan sonra bir öğün yiyorum hemen hızlı hızlı karbonhidrat yüklemesi. Sonra işe gidiyorum beş gibi. Ondan sonra zaten iş hayatı oluyor.
Evet. Yani kaç öğün yiyorsun gün içerisinde toplamda?
Sporu bu kadar. dört, beş.
Ee, ve
Antrenmandan sonrayı da sayarsak beş oluyor.
Evet ve kademeli şekilde ben Taha'nın e, beslenme planını güncelleyip arttırıyorum karbonhidratlarını. Çünkü yapısı şöyle, çok fazla büyüyebilen değil ama kas kütlesi, temiz kas kütlesi elde edebilen bir yapı. Yani atıyorum bu kazandığı kasları sporu bıraksa bile çok zor kaybedecek. Çünkü temiz kas kütlesi zor kas kazanıyor ve temiz kazanıyor. O yüzden büyüdükçe böyle yağlı falan büyümüyor. Temiz bir şekilde büyüme gösteriyor. Metabolizması hızlı. Dolayısıyla karbonhidratından yüksek verdim. Ya birazdan göstereceğim size değişimini. Arkadaşlar şaşıracaksınız gerçekten. Bir buçuk ayda hocam ya falan diyeceksiniz ama tarihlerini falan hepsini Cemil o iş sende, ben sana göndereceğim WhatsApp konuşmalarını, WhatsApp yazışmalarını. Bir buçuk ayda böyle olunuyor mu? Olunuyor. İnsanların çünkü çok bahanesi oluyor. Hocam yalandır o, ilaç kullanmıştır, ilaç kullanmıştır. Ne kullandın?
Karbonhidrat. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Şimdi bizim amacımız kütle kazanmak ve büyümek. Dolayısıyla e, büyürken hem daha güçlü olmak için, eklemlerin daha güçlü olması için e, ve genel olarak hormon sentezinin daha iyi olması için bir tık yağ kazanabiliriz yani bu büyüme döneminde. Hatta ben mesela biraz daha fazla bariz şekilde görünebilecek kadar yağ kazanırım e, bulk döneminde. Çünkü o zaman çok daha güçlü oluyorsun. Böyle dehşet bir gücün oluyor. E, bir karnını gösterir misin? Bir yağ oranına bakayım şimdi burada. Ondan sonra aşağı ineceğiz. Göğüs idmanı yapacağız.
Göğüs.
Hazır mısın? Bak dün, dün
Hazırım hocam, hazırım. Dün antrenman yapmadım sırf bugün maksimum verebilmek için. Şu an <laughs> cidden mükemmel bir şekilde hazırım.
şey peki sen çıkacağını biliyor muydun buraya?
Yok hayır, şansımı deneyeyim dedim, hani değişim hoşuma gitmişti benim de, hani bir buçuk ayda herkesin disiplinli olan herkesin yapabileceği bir şey aslında.
Evet. Evet.
Ben disiplinime güvenerek bir şansımı deneyeyim, hani belki bana çıkar diye. Zaten çıktığı zaman da sevinçten havalara uçmuştum evde cidden.
Bak ne güzel bir şey söyledim ama disiplin olan herkesin yapabileceği bir şey. Ben yapıyorsam sen de yaparsın. Bir six pack'sine bakalım, bir yağ oranını göreyim ben senin.
Kaldı.
Bak başlarken çok sıskaydık ya, çok küçüktük. Birazdan hatta şu, buraya koy Cemil ya sana zahmet. Buraya e, fotoğrafları koy başla, başlangıç halini. Başlarken kaç kiloydun?
Abi seksen.
seksen kilo, şu anda seksen altı mı?
seksen yediyim şu an.
seksen yedi, bak yedi kilo aldık. Temiz bir şekilde büyüdük. Ee, ve ben senin biraz daha büyümeni istiyorum.
Ben de.
Dolayısıyla bu yağ oranı gayet normal. Daha güçlü, daha ağır idman yapıyorsundur şu an.
Evet evet. Yani maksimum kilolarıma çıktım zaten şu an.
Mesela bench'te e, şu anda bench press'te kaç yapıyorsun?
Yüzü gördüm Allah'a şükür bu geçen hafta.
Dumbbell'larda kırk kırk abi süper.
Dumbbell'da kırk.
kırk kırk zaten bak ben büyümek istiyorum, ben bodybuilder'ım diyen birisi eğer kırk kırk chest press yapamıyorsa, dumbbell press yapamıyorsa heh, boş konuşma yani. Onu yap yani, anladın mı? Oraya kadar çık. Hani şey deme yani otuz yapıyorum ben ağır yapıyorum falan. Tamam ağır yapıyorsun da öncekine göre ağır yapıyorsun. Güzel bir şey ama hani bodybuilder'ım deme o zaman. kırk kiloları yap, ondan sonra ben bodybuilder şeyine girdim artık.
Ben girdim artık hocam ya.
Camiasına girdim. Evet. Hoş geldin kardeşim benim.
<laughs> Hadi aşağı inelim, göğüs idmanı yapalım. Ben idman yaptıracağım bugün. Ee, birlikte yapmayacağız. Sağlam idman yaptıracağım. Ee, Taha zaten benim programlarımı beğeniyor musun programları?
Beğeniyorum hocam cidden. Bazı arkadaşlarıma da böyle beraber hani gelin bir gün yapalım falan yapıyorum. Onlar da çok beğeniyor cidden.
Süper. Bir şey yapar mısın? Telefonunu aç mesela şimdi. Telefonundan bana programını göster. Buradan mesela programın örneğine bir bakalım. Şimdi Taha, senin M G Fitness uygulamasında sana özel hazırladığım programlara bir göz atalım. Ee, Cemil sen yine buraya koyarsın onu.
Şöyle göğüs. on tane hareket.
Şu anda günde be-, şey haftada beş kere yapıyoruz değil mi?
Evet, haftada beş kere dört gün antrenman, bir gün off, dört gün antrenman, bir gün off.
Evet. Ee, bir mesela şey açar mısın? Ee, dördüncü hareketi aç bakalım göğüste. Şimdi Taha'nın amacı büyümek olduğu için ben Taha'ya maksimum şekilde ağır çalışması için dinlenmeli, normal dört set hafiften ağıra doğru, ama tabii ki de hafif derken de hafif değil yani. Orta kilolardan başlayıp böyle en ağıra doğru gitmeli bir program yazdım.
Evet.
Bunları zaten WhatsApp üzerinde konuşuyoruz. Burada hareketlerin videosu var, her şey var. Atıyorum formunda hata mı gördün kendine ya da ina-, güvenmiyor musun kendine? Bakıyorsun oraya, orada direkt olarak şeyi görüyorsun.
Video anlatımını izliyorum, evet.
Evet. Ee, o zaman hazır mısın?
Hazırım hocam, bomba gibi. <laughs>
Hadi bakalım. De şey sabırsızlanıyor Taha az önceden beri. Bir de burger yedi. Onu da söyleyelim.
Evet.
Çünkü bu idmandan, idmandan önce burger yemek hani şey gibi, idmandan önce su içmek gibi bir şey.
Hakkını vermek için burger lazım.
<laughs> Hadi. Aynen. Hadi gidelim. Şimdi ben Taha'ya dedim ki Taha üstünü çıkar bir bakalım. Dedi ki abi dedi, bir iki set yapalım ondan sonra baksan olur mu? Anlayışla karşıladım çünkü bodybuilder mentality abi, biraz pump olduktan sonra yani üstüne bakılıyor, öyle değil mi?
Kesinlikle abi, böyle direkt iş olmaz yani.
Haklısın. <laughs> Şimdi az önce bana dumbbell press'te maksimumunu söyleyerekten hata etmiş olabilir biraz. Şöyle bir şey yapacağız. İlk hareketi seçtim ben. Şimdi bizim hedefimiz büyümek. Ee, dolayısıyla ağır çalışmamız gerekiyor. Ama uzun süredir biz Taha'yla ağır çalışıyoruz ve hiç süper setli, tri setli programlar uygulamadık.
Oo.
Şimdi ilk hareketimiz ağır olacak, net ağır olacak ama ondan sonraki hareketlerde biraz Taha'nın canını yakacağım. Canı neden yanacak? Çünkü vücudu alışmamış bunlara. Kas diyecek ki biz sürekli ağır çalışıyorduk. Taha, ne oldu bize? Neden biz bu şekilde değişik egzantrik hareketler yapmaya başladık? Durmadan yapıyorsun. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Diyerekten şaşırmış olacak ve yaşamadığı kadar pump yaşayacak. Bak bu bir, bir buçuk aydır yaşamadığın kadar pump yaşayacaksın.
İnşallah hocam.
İki set ısınacağız. Düz dumbbell press yapacağız.
Tamamdır.
Ee, on beş yirmi kilolarla ısınacağız. Ondan sonraki dört seti direkt kırk kilolarla yapacaksın. kırk, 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 kırk.
Oo.
Bu şekilde devam edeceksin ve maksimum tekrar yapacaksın. Ama yani şöyle söyleyeyim sana, on tekrar, sekiz tekrar, yedi tekrar, altı tekrar. Bunun aşağısını kabul etmiyorum.
Tamam.
Tamam.
Tamamdır.
Bir ısınalım şimdi.
Sen on beş kiloları al buraya getirsene. Hocam ne oldu size ya? Gözünüzün altı mor. Dayak mı yediniz ya? Koskoca adam nasıl dayak yedi ya? Arkadaşlar videoyu çok kısa durduruyorum. M G Fitness uzaktan P T sisteminde herkes faydalanabilsin diye altı aylık full üyelik şu anda bin dokuz yüz T L yerine yedi yüz kırk dokuz T L, üstelik artı bir ay üyelik hediyesi veriyoruz. Navitassport, Bigjoy ve Casio işbirlikteliğiyle kayıt olan kişilere motivasyon ve destek amaçlı çeşitli hediyeler veriyoruz. Değişime başlamak için hemen marcus greer fitness nokta com adresine gidip kaydınızı yapın. O kasları boşuna mı yapıyorsun hocam sen ya? Diyen kişileri buradan görebiliyorum. Vitamin enjeksiyonu yaptırdım. Biraz pembeleştim kanka. <laughs> Güzellik aşısı yaptım. Vitamin enjeksiyonu yaptırdım harbiden ve çok işe yarıyor ya. Çok seviyorum valla. Kendime bakmayı seviyorum. Kendinize bakın ki kendinize saygınız olsun. Kendinizi güzel hissedin. Kendinizi güzel hissetmezseniz, kendinizi özel hissetmezseniz moraliniz de bozulur. İşte motivasyonunuz kırılır, özgüveniniz gider. O yüzden ben ne istiyorum abi? Temiz olayım, güzel olayım, güzel giyineyim, istediğim şeyleri yiyeyim. Önce bir kendinize bakın, ondan sonra başka insanlara, başka kişilere enerjinizi harcayabilirsiniz. <laughs> Abi adama baksana burada şey oluyor. Aa, yapacağım ben. Başla, hadi sen şey yap, e, ısınmaya başlayabilirsin.
Başlayayım artık.
üç, bakın gelin, bakın nasıl benden, benden eğitim aldığını nereden belli. A şeklinde tutuyor dumbbell'ları. Bak gel kanka buradan göster, daha güzel görürsün. Ki tam göğüse vuruyor şu anda. Bunu siz biliyorsunuzdur. İki tane Reels'imde açıkladım ve milyon izlenmişti o Reels'ler. Şuradan direkt olarak göğüse vuruyor. Bir tık da aşağıda tam alt göğüs hizasında. Bakın uzaktan eğitim alarak bir şey olur mu demeyin. Bak nasıl oluyor. Adam nasıl kapmış ya. Helal lan sana. Aferin. Vallahi aferin.
Sağ olun hocam.
Tam şu hizada yapıyor ve bir tık kır-, kırarak yapıyor ki omuzuna vurmasın, ön omuzuna vurmasın. Tam göğüse vuruyor. Helal sana. Azim dolu Taha ısınırken birazdan kendisinin nelerin beklediğini tahmin edemiyor. Bir yirmi tekrar yap. İyice indir aşağı. Evet. Yani aşağı inerken şu göğsünün gerildiğini hisset. Böyle ufaktan ısınıp böyle iki üç set. Isındıktan sonra birden hardcore maksimum girmeyi çok seviyorum ya. İdman odur zaten. Neden maksimum yapıyorsun kırk? Neden gidip yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk yapacaksın ki? Amacın sen maksimum şekilde gelişmekse maksimumla yapacaksın sürekli. Öyle değil mi?
Kesinlikle. Şimdi bakalım nasıl olacak.
kırk kiloları al bakalım. Ver onları ben koyayım yerine. Sen kırkları al. Eline, eli alışsın, kendisi alsın. Cemil sen idman yapıyor musun?
Dün yaptım.
Sen kaç yapıyorsun kanka?
on sekizle yapıyorum. Sağ omzum sakat olduğu için.
Aa, ha, pembe, yani pe-, biraz pembemsi olmuş. Ama o <laughs> ama omuzu sakat, bahanesi var. Evet.
Biraz dinleneyim mi?
Biraz dinlen, evet. Tamam. Şunu biraz aşağı indirelim. Zaten kırk kilo yapıyorsun. Son sette yapıyorsun.
Aha.
Kaç tekrar yapıyorsun mesela?
Son set, hayır şöyle. otuz iki ile başlıyorum.
Evet.
otuz iki, otuz dört, otuz altı. Sonra otuz sekiz, bazen kırk vuruyorum.
Ha, bazen kırk kilo denemelik yapıyordu.
Öyle. Şimdi <laughs>
O zaman bir şey söyleyeceğim sana.
Ya bugün sınırlarını zorlama günü. O yüzden şimdi kırkla başlayacağın için daha şey yapabili-, yapabiliyor olacaksın. Çünkü otuz iki otuz beşle gücünü harcamamış oluyorsun. Şu anda tam gücünü kırka vereceksin. Ama ikinci, üçüncü sette böyle şey yapabilirsin.
Tamam hocam.
Gücün bitebilir. Orada da ben devreye gireceğim. Ufaktan bir şey yapacağım sana.
Tamam.
Dirseklerini sıkacağım sadece. Yardım etmek diye bir şey yok. Böyle kaldırmak değil. Dirseklerini sıkıyorum. Yani senin dirseklerin daha sağlam oluyor. Eklemlerin daha sağlamlaşmış oluyor. Onu da öyle yapın arkadaşlar. Arkadaşınıza yardım ederken kaldırmayın şöyle. Siz kaldırmayın ağırlığı. Sadece dirseğiniz, dirseğini sıkın. Eklemleri sağlamasın. Yine kendisi kaldırsın hareketi. İlk hareketimiz maksimumun kırk dedim bana. Dolayısıyla kırk kiloyla ilk sete başlıyoruz. Öncesinde biraz ısındık. dört sette kırk kiloyla yapacağız. Maksimum tekrar ne kadar yapıyorsan yap. Ama tabii bir iki tekrar değil yani.
Evet.
Maksimumla ilk setine başla bakalım. Hadi gel. Kaldır. bir. Devam et. iki. Devam et. üç. Çok güzel, çok güçlü. on sekiz yaşında daha ya. Çok güzel. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et, devam et. İki tane daha yap. Bir daha yap. Helal sana. At, at yere at. Şöyle, şimdi e, aslında bir tık daha ısınabilirdim. Yani iki set, üç set falan ısındık biz. Bir tık daha ısınsaydın, e, atıyorum beş set daha yapsaydım böyle ısınma hareketini, tam olarak titremeyecekti kollar. Şimdi kollar biraz titriyor çünkü harekete alışmamış henüz. Ama sıkıntı değil. Şimdi ikinci sette çok daha iyi yapacaksın.
İnşallah.
Ve beklediğimden daha güçlü çıktı bu arada. Sadece kolları kıpırdadı. Ben onu orada sabitledim. Yani yukarı kaldırmadım kendisini.
Bir buçuk ayda kırk kilo ha. Vay be. <laughs> İyiymiş.
Şey, bir buçuk ay önce kaç yapıyordun sen? Maksimum kaçtı?
Bir buçuk ay yani otuzu görmüyordum. yirmi altı, yirmi sekiz o civarda.
Na- nasıl bir duygu ama bak, bir buçuk ay içerisinde kilo var ve <laughs> çok güzel.
Yani, abi çok iyi ya cidden. Şu an mesela <laughs> hissediyorum ya.
Ama hakkını vererek yapıyorsun, o yüzden oluyor.
Sayenizde hocam, sağ olun, teşekkür ederim.
Vallahi isteyen yapar arkadaşlar. O yerinizde yatıp ya o da ilaçla yapıyordur, o da şununla yapıyordur, o da işte onun parası var derseniz sonsuza kadar dersiniz böyle. Ben yapabilirim düşüncesi aklınıza geldiği an pazartesi gününü beklemeyin. Anında kalkın, o anda gidip şınav çekin, bir şey yapın ki motive olun, devamı gelsin. O anda kalkın ya, kaldırın kıçınızı ya.
Cidden en kötü müzik abi.
Aksiyona geçin.
Çok deli motive eden müzikler var. Ben sabah öyle kalkıyorum. Uykum kay...
Ya sen şeyi bırak, sen müziği bırak. Sen zaten yapmak istediğin için sen hani onlar sana ekstra katıyor. İnsanlar kendi kalkamıyor yerinden, anladın mı? Hani ya falan filan. Sen müzikle kendini ekstra yapıyorsun.
Evet.
Yoksa düşünsene içinde tembellik var, böyle müzik duyuyorsun. Ha müzik duydum yapayım, öyle bir şey olmaz ki.
Yani kapatırsın orada onu.
<laughs> Sen bir sus bakayım dersin. <laughs> Hadi gel. Yat sen. Sağlam tut bak. Sağlam tut. Aşağıda bekle biraz. Beraber kaldıralım ilk tekrarı.
Tamam.
Sağlam. Sakin. Aynen öyle. Hadi bakalım. Koş. Bir. Sen de hiç dokunmuyorum. İki. Devam et. Devam et. Devam et. Dirseğini sıkıyorum. Devam et. Devam et. İndir biraz daha. Devam et. Devam et. Helal lan sana. Devam et. Üç tane daha yapalım. Bir. Helal sana.
Bir tane daha yap. Bir tane daha. Süper. Bırak. At yere. At. Bakın. Ağır çalışıyorsanız hani bir tık ağırlığı yere atma lüksünüz olabilir. Hani ağır hakkını vererek çalışıyorsanız. Ama bu arkadaşımız çok nazik olduğu için onu bile yapmadı. Ben de yapmıyorum. Ben de atmam mesela ama yarışma hazırlığında attığım olmuştur böyle. Çünkü artık dayanamıyorsun. Biz hazırlıktayken her set sonrası böyle yerde yatardım ben. Gözüm gider böyle iki dakika. Ondan sonra yanıma gelir partnerim şey yapar. Kalk kalk böyle kalk kalk yapar.
Az önce öyle oldu.
<laughs> Daha ikinci setten böyle olursa idman sonuna kadar.
Öyle iyiyim, iyi sağ ol.
Şimdi maksimum kiloyla yaptığı için ilk setten itibaren set aralarında iki dakika, iki buçuk dakika bile dinlenebilir. Ya iki buçuk değil, iki dakika dinlen yani maksimum. Gücünü tamamen topla. Çünkü yaptığın kilo hep en ağırı. Gücünü tamamen tüketiyorsun. İnsansın yani, şey değilsin.
Tabii.
Hani bir monster değilsin.
Daha bir buçuk ay.
<laughs> Bench'te otuz otuz kilodan dumbbell'da, e, bir buçuk ayda kırk kilo yaptın. Dolayısıyla bir monster olma yolundasın.
İnşallah. Hedef, hedef, evet evet.
Fark ettin mi bunu kendinde?
Hedefim o yönde.
Fark ettin mi?
Evet evet. Fazlasıyla hissediyorum şu an kendimi o yönde.
Evet. Bir altı ay sonra var ya bu adam monster olacak.
İnşallah.
Çünkü niye?
Az, azim, çalışma, mutluluk, disiplin.
Onlar tamam ama sende en önemlisi ne var?
Monster bakış açısı var hocam.
Harikasın. Bak şu anda oturdu hareket. Titremiyor daha. Devam et. Devam et. Helal lan sana. Çalışan insanları seviyorum abi. Adam hakkını veriyor. İste şeyini yapıyor. Yüzde yüzünü veriyor. Devam et. Push. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Hadi üç tane daha yapalım. Üç tane daha, üç tane daha. Hızlı hızlı, hızlı hızlı, hızlı. Üç tane daha. Tamam bırak, at, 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 at.
Sol düşer. Sol düşer yani.
Çıkar bakayım üstünü. Zamanı geldi artık. Çıkar bakayım.
Bunu.
Öyle çıkar. Helal sana ya. Var ya abi resmen bulk yapmışız ya. Mükemmel. Ya şuraya bak Cemil. Biraz buraya bu şey Taha'yı sağ tarafta tut. Buraya da şey koy. Yok düz dur sen. Şöyle. Buraya da ilk başladığımız bir buçuk ay önceki halini koyar mısın lütfen ya? Ya şu değişime bakar mısın? Mükemmel. Tebrik ediyorum seni.
Sağ olun hocam.
Arkadaşlar birebir uygularsanız dediklerimi bu şekilde oluyorsunuz. Tabii ki de genetikten genetiğe göre fark ediyor ama ta sen emek veriyor musun?
Hocam cidden veriyorum ya. Çoğu insan ben işe gidiyorum işte öyle yapıyorum böyle yapıyorum diye bahane ediyor. Yani ben de işe gidiyorum, yakında üniversitem başlayacak.
Evet.
Hani hiçbir bahane değil. Ben istiyorum, kalpten istiyorum, gönülden istiyorum ve yapacağım da hani bahane saymıyorum.
Ve, ve yapıyorsun da. Budur abi.
Hakkın, pardon hocam. Hakkını aldıkça zaten cidden hani aynaya bakıp şöyle ben olmuşum dedikten sonra isteseniz de bırakamıyorsunuz arkadaşlar. O değişimi gördükçe çok daha bağımlı oluyoruz.
Aynen öyle. Bak, bakın arkadaşlar canlı bir örneği yani. Yerinizde yatmayı bırakın. Aksiyona, aksiyon alın ya. Bir aksiyon alın yani. Hocam özgüvenim yok. Ben kendimi kötü hissediyorum işte. Nasıl işte güçsüz hissediyorum. İnsanların içine çıkmaya utanıyorum falan filan diyorsanız, özgüvenimi nasıl kazanırım diyorsanız Çalışacaksınız arkadaşlar. Kendinizi kendinize kanıtlayacaksınız. Bu adam kendini kendine kanıtlıyor. İçinde potansiyel var ama potansiyelini kullanmıyordu. Şu anda potansiyelini kullanıyor. Bakıyor anne diyor ki vay be yapabiliyorum ya diyor. Ertesi gün daha fazla yapıyor. Ertesi gün daha fazla yapıyor. Bu bir bağımlılık yapar. Bu sadece spor için değil, hayatta tüm alanlarda geçerli. Başarılı bir insan olursun.
Kesinlikle inşallah hocam.
Taha'yı çok sevdim. Zaten WhatsApp üzerinden konuşuyoruz ama gerçekten çok azimli. İşini hakkıyla yapıyor. Çok seviyorum böyle insanları. Senden bahsediyorduk kanka.
Sağ olun hocam.
Ee, şuraya koy dumbbell'ları.
Bu tarafı.
Ağır çalışmamızı yaptık. E, dumbbell press'te. Şimdi ikinci harekette şöyle bir sistem olacak. Şimdi ben bazen şöyle yapıyorum. Kasa maksimum hasar vermek için ve tüm açıyı tamamen açmak için, tüm, tüm göğüs kasını tamamen açmak için hem oturarak makinede yana açış yapıyorum hem de peşinden hemen hiç dinlenmeden gelip burada yatarak yana açış yapıyorum. Bunu pek kişi yapmaz ama bak şimdi yanmayı göreceksin nasıl yanacak. Çünkü makine olduğu için bir açıda yapabiliyorsun mecburen, anladın mı? Burada dumbbell'da istediğin şekilde ayırabiliyorsun. Yine de farklı yerlere vuruyor. Sonbahar geldi, kış geliyor. Herkes diyecek ki ben temiz bulk yapmak istiyorum. Birisi diyecek ben dirty bulk yapmak istiyorum. Her türlü yanınızda olacak arkadaşınızı göstereyim size. Ama normal aldığınız kalorinin üzerine ekleyeceksiniz bunu. Sakın gidip tembellik edip atıyorum ikinci öğünün yerine ben Big Mass Gainer aldım işte falan yapmayın. Atıyorum üç bin kalorilik yemek yiyorsunuz. Artı bin kaloriyi gelip burada Big Mass Gainer'dan alacaksınız. Ee, şöyle yapacağız. Dumbbell'la başlayacak. Maksimum tekrar yapacak yan açışını. Sonra gelip burada e, en ağır kilodan başlayıp drop set makinede yan açış yapacak.
Oo.
Sonra tekrardan gelip burada on beş kilolarla yan açış yapacak. Yani bu bir set sayılacak.
Burada, burada, burada bir set. Oo.
Evet, bu drop set olacak sadece.
Tamamdır.
O var. Ee, bir buçuk iki dakika dinleneceğiz yine çünkü çok hasar vermiş olacağız kasa. Kasın toparlanması biraz uzun sürecek. Sonrasında e, tekrardan aynı şekilde yapacağız. dört set yapacağız bunu da.
Tamamdır.
Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Başla bakalım. Bak şimdi burada ufaktan hareketten çaldı. Şöyle bunu üst göğüste şu yaptığın şekilde yapabilirsin. Böyle biraz dirseklerini kırarak yapabilirsin. Ama bunda ben senden biraz daha düz olup tam açmanı istiyorum. Şu. Şunu yapmanı istiyorum. Bu. Bu daha zordur burada bak.
Kesinlikle daha zor.
Evet. Aç iyice. Bir tane daha yap. Bakın tam biteceği yerde beş tane daha yaptırdım ona. Onlar sayıldı aslında. Onlar onu geliştirdi. Otur. İyice aç, iyice aç, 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 aç. Budur. Aç iyice, aç, aç. Bu.
Ay.
Devam et. Devam, devam. O kadar açma. Şuraya kadar gel. Kafan yukarı baksın. Dik olsun. Dik, dik dur. İki tane daha yapalım. Bir daha yap. Tamam. Kapat. Bekle.
Hemen devam et. Kafan şöyle bak, şöyle duruyorsun. Şu duruş şu. Göğsün dik olsun. İt. Bir daha it. Bir daha dene. Bir daha dene. Aa, bir daha yap. Devam et. Biraz daha geri. Aç biraz daha bak. Kapatıyorsun hep şeyini. Dirseğini kapatma. Aç. Açık yap, açık. yirmi beş tekrar kadar yapmanı istiyorum. yirmi beş tekrar yap. Gerekirse dinlen arada. Ama şurada dinlen. İla-, burada tutarak dinlen. Bak şöyle yapma lütfen. Şunu yapma. Bunu yapma. Burada çalıyorsun. Düz. Düz aç. üç dört beş. Bırak. on saniye dinlen. Tekrardan yana atış yapacağız. Ondan sonra bir dakika, bir buçuk dakika dinleneceksin. Tamam, sen de ya. Sen de hafif kilo zaten. Evet. Kaldır. Çıkarken sağlam, birden patlayıcı kuvvet kullan. Bak. Bozma hareketi. Düzün. Harika. Tamam, koy yerine. Parmağına vurdu ama çok şey yapmaz o ya.
Ah.
Sızla, sızlar biraz şimdi. Bakayım.
Yok bir şey yok da.
Tamam. Acıya acı kattık. Hocam nasıl çalıştırıyorsun hocam adamın?
Yok böyle bir şey arkadaşlar cidden.
<laughs> Ne şey, beğendin mi idmanını?
Hocam çok iyi ya. Biz önceden antrenman yapmıyormuşuz. Bakın antrenman programını yaparken de bunu dedim. Benim önceden yaptığım antrenmanlar demiş. Burada yaparken yine onu diyorum. Onlar da <laughs> antrenman demiş.
Yani senin bir buçuk ay önce e, eğitimden önceki yaptığın antrenman o ısınmaydı. Genel bir uzun bir ısınmaydı. Şu anda gerçek idmanları yapıyorsun. Peki eğitim paketini niye satın aldın? Çünkü gerçekten yapmak istediğin için satın aldın değil mi?
Kesinlikle ya. Bakıyordum böyle hani ne yapayım ne edeyim. Tek başına yapılabilecek bir şey değil bence. Çünkü işim
Abi bizim de hocalarımız var yani. Biz niye? Yoksa git bak, Big Ramy'nin de hocası var. Ronnie Coleman'ın da hocası vardı. Onun da hocası var. Bunun da hocası var.
kesinlikle hani birinden destek almak istiyordum.
Evet.
O anda işte
Zamanını boş harcamaman gerekiyor.
doğru kişileri doğru zamanda, doğru anda bulmak lazım.
Helal lan sana. Vallahi adam var ya, çalışıyor ya. Her şeyi hak ediyorsun sen. Kalbi de temiz.
Sağ olun hocam. Abi cidden çok iyi ya. Ben hani yok böyle bir şey. Göğüs antrenmanında böyle terlemeye hiç. Göğüs antrenmanında terlemiyordum yani. Kalın giyiniyordum ya. Şu an bir sonrakisini nasıl çıkaracağım? Ağırlık mı düşürsem çaktırmadan hani <laughs> bu bahaneleri yap kurmaya başladım kafamda şimdiden.
Bu şey nasıl? Drop set nasıldı?
Ya çok iyi. Hani böyle denemiyordum. Ya bunu yapıyordum ya fly yapıyordum normal. Hani buna geçip ona geçmeyi de anlarım ama buna geçip ona geçip sonra tekrar bundan maksimum. Bir de saymıyorum, tamam mı? Hani ne zaman dur derse normalde sekiz, on, hadi on iki, on beş en fazla. Hani o yirmi beş falan yaptık herhalde biz az önce cidden. Ha zaten gör, belli görüyorsun abi şuradaki terleri falan.
Hazırlan. Hazır mısın?
<laughs> Hazırım hocam, hazırım.
Ben geldim.
Hadi.
Hazır ol. Şimdi tam tersi, oradan başlıyoruz. Drop set.
Buna geçeceğiz, tamam.
Sonra buraya geçeceğiz. Sonra tekrar oraya. Bekle bakalım. Bir o kadar daha ben seni zorlayayım.
on beş hocam challenge olsun bu. on beş tane yaparsam ne veriyorsunuz?
Hadi. Hadi. Aa, oğlum çok kolay bir challenge oldu ya.
<laughs> Niye ya? Bence gayet zor.
Tamam, ben sana, sen hiçbir şey yapmadan ben sana bir tane whey protein tozu hediye ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tamam mı? iki kiloluk whey protein tozu Big Joy'dan. Ben senin azmine hayran kaldım. Devam et. Devam et. Devam et.
Devam et. Kırma kollarını, kırma kollarını. Kırma. Helal sana, devam et. Bir dakika, hemen yere koyup bir tane bana şey verir misin? Ne? Koy, gel gel gel. Bir tane hemen e, şey pozu. Çıkar üstüne abi, iki dakika bakalım. Şu, şu pump'ı görmek istiyorum. Güneş. Abi şu pump'a bakar mısın? Helal lan sana. Bak bir buçuk aya nereden nereye ya? Tebrik ediyorum ya sana. Sen bir dünya supplement hak ediyorsun yani. Sen challenge yapmana gerek yok. Sen challenge zaten yapmışsın. Anladın mı kendinde? Ve kazanmışsın. Tamam, sadece atletini giy oğlum ya. Niye tişörtünü giy? Bak mütevazi de adam ya. İki, devam et. Çok güzel. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çok güzel. Dokuz. Bir tane daha yap. Koy yerine. Beş. Tamam bırak, koy yerine. Helal sana. Tebrik ederim valla. Ee, kaslara bayağı bir hasar verdik. Şimdi üçüncü set. Ben burada şimdi kasların tamamen çalıştığını biliyorum. Maksimum pump'a ulaştığımızı biliyorum. Şimdi artık oynama, rütuşlara geldik. Incline, e, Smith Machine press yapacağız göğüs için. Ve full negatif yapacağız. Atıyorum on tekrar negatif yaptık böyle. Aşağı iniyorsun maksimum on saniye yeterli. on saniye tutalım. on saniye indin aşağı. Maksimum güçle, patlayıcı kuvvetle yukarı kaldırdın. on saniyede geri. on tekrar yaptın mesela, artık gücün tükendi, şöyle şurada kaldın. Bundan sonra da maksimum tekrar şey yapacağız, press yapacağız.
Tamamdır.
dört set bunu yapacağız. En son sette drop yapacağız. Bar tam böyle çenenizin altına, çenenizin altına gelsin. Yani şu kadar, şu kadar bir boşluk olsun. Dirsekler bir tık içeride şöyle yine V gibi yapıyor. Çünkü dik yaparsa ön omuzlara vuracak. Helal lan sana. iki. Sakin sakin sakin. Sakin sakin. Aynen bu. Patla. Devam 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 devam. Devam. Negatif negatif. Bizim için önemli olan burada yukarı kaldırmak değil. Negatif. Gücünü harcadım burada önceki hareketlerde. Şimdi bir de hafif kilo değil bu. Yani incline her zaman daha zordur normal düz press'e göre. Ve Smith Machine'de yapıyorsun. Yani ben bile bunu yaparken negatifte otuz otuz yapıyorum. Çok güzel. Bak, olabildiğince ağır alıştırman gerekiyor kendini ki hem kütlen büyük kalsın hem dolgun dolgun kaslarla dolaş yani. Şimdi benim Taha'ya mesela bu spor konusunda elimden geldiğince yardım etme isteğim geldi. Çünkü adam yapıyor. Bir şey yaparsanız kimseden bir şey beklemeyerek, kimseden bir şey talep etmeyerek herhangi bir alan olsun. Siz kendiniz maksimumunu verin. Bir dünya kapı açılır size. Benim vallahi şu anda duygulandım, şey yaptım ya. Adam benim geçmişim gibi çalışıyor. Hiçbir talebi, hiçbir isteği yok. Birinden bir şey beklemiyor. Kendi çabasıyla yapmaya çalışıyor. Maksimumunu veriyor. Enerjisi de bunu hissettiriyor. Bir tane daha yap, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Yok daha çıkmaz.
Çıktı işte. Kapat.
Aşağı aşağı. Hey be. Teşekkür ederim. Eyvallah. Çok sağ olasın. Şimdi hocam olarak sana söylüyorum. Gördüklerimi söylüyorum. Göğüs kaslarının sa- saçma sapan bir şekilde dolmuş. Üst göğsüne çok odaklandık biz senin. Üst göğsün çok dolmuş. Resmen buradan bir ayrı bir kas çıkmış şurada. Ee, bugün de ayrıyetten bir pump olduk zaten. Onun yanı sıra e, belin ince kalmış büyürken ve su ve ufaktan bir yağlanma olmuş. Çünkü büyüyoruz. Bu vücuttaki suya falan sen aldırma. O su olmazsa, o su olmasaydı sen ağır çalışamazdın. Anladın mı?
Evet.
O su var olduğu için eklemler şu anda sağlam. Eklemler sağlamdayken kırk kilo kaldırıyorsun. Eklemler sağlam olmazsa kırk kilo kaldırırken kırılır gidersin. Yani şu anda tam olarak olmak istediğimiz yerdeyiz ve çok daha iyisine şöyle düşünsene, altı ay daha bu şekilde tam gaz devam ettiğini düşünsene. Ve ilaç kullanıyor musun?
Yok. <laughs> Kullanıyorum, kullanıyorum.
Ne kullanıyorsun? <laughs>
<laughs> Öyle derler ya, hani kullanmıyorum ama kullandığımı düşünüyorum falan.
Evet.
Ya.
Karbonhidrat kullanıyoruz arkadaşlar.
Karbon, baştan bunu söyleyebilirim. İlaç kullanıyorum düşünüyorum.
Ya siktir et, doğal olsun.
Tamam.
Bak adam şey <laughs> omuzların genişlemiş. Yani şöyle olmuş, vücudun canlanmış, renk gelmiş vücuduna. Sıska, zayıf ve sönmüş.
Hem vücuda hem hayata hem kendime her şeyime renk kattım.
Çük, çük, çük gibi bir vücudum vardı. <laughs> Çük, çük, sönmüş bir çük. Ee, bak ne güzel söyledin. Hem sadece vücut değil arkadaşlar. İnsanlar şunu düşünüyor. Diyor ki ya bazı gerçekten gerçekten e, anlam veremediğim şekilde insanlar şunu söylüyor. Ya spor niye yapıyor ki insanlar? O kadar beslenme diyetine niye dikkat ediyor ki? Hayat var burada, hayatı yaşa. Lan gerizekalı, hayatı yaşıyoruz zaten. Yani hayatı yaşıyorsun zaten sen.
Kesin fazlasıyla
Hayatın gerçeklerini yaşıyorsun. Neden? Sen spor yaparak sadece bunu değiştirmiyorsun ki. Sen spor yaparak kendi sen spor yaparak kendi mentaliteni değiştiriyorsun, güçlendiriyorsun. O disipline alışıyorsun ve disiplinli bir şekilde devam etmeye alışıyorsun. Dolayısıyla bu sadece sporla değil, sporla bunu yapıp hayatta farklı yerlerde önüne zorluk çıkınca nasıl üstünden gelebileceğini biliyorsun.
artık.
Süper, aynen.
<laughs> Güzel oldu.
Helal sana vallahi, her şeyi hak ediyorsun. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. M G Fitness uygulamasına siz de kayıt olmak isterseniz buraya link bırakıyorum. Biliyorsunuz her ay sponsorlarımız var. Casio, Bigjoy, e, bu markalar iki yıldır bizlerle işbirlikleri yapıyor. İyi olduğumuz için işbirlikleri yapıyor. Hem en iyi hizmeti alıyorsunuz hem de e, hediyeler kazanıyorsunuz. Bu hediyeleri işte Navitassports gibi markalar da her ay destek oluyor, farklı markalar. Casio, Big Joy'un yanı sıra. Bu hediyeler sizin motivasyonunuzun yükselmesi amacıyla. Yani o kadar azim veriyorsun, hani bir şey alma amacıyla. Biz nasıl yarışmalara katılıyorsak, hani orada birinci olduk işte, orada tabii bir şey vermiyorlar da <laughs> pro olmadıktan sonra. Hani birinci olduk, o kupayı almanın şeyi, hazzı vardır. Bu da işte öyle bir haz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ciao.